Bundan hikayelerden falan bir şeydi.
Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Ee, bir sakallı bir dayı vardı. Delikanlı vardı İstanbul'da. Hep o selamun aleykümle başlardı videoya. Benim de o aklıma geldi. Ee, Allah'ın Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizde olsun.
Öyle mi girmek istedin?
Ee, videoya başlıyoruz. Ee, Instagram'daki sorularla gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Ee, reis sorar mısın, setlerde ağırlıkları azaltarak mı ilerlemek lazım? Ağır arttırarak mı? Arttırdığımızda enerji kalmadığı için o ağırlıkların altına giremiyoruz. Nasıl olacak?
Ee, yani ne, ne, nasıl yapmak istiyor bu?
Ağırlıkları azaltarak, azaltarak mı ilerlemek lazım, artırarak mı diyor. Bunu bir cevapla yeter.
Ya şimdi o kişinin şeyine bağlı. Yani ağırdan aşağı inmek şöyle tehlikelidir bak. Ee, tavsiye edilmez pek.
Ben hiç onu yapan da görmedim salonlarda ya.
Ee, çok eskiden yapardık onu biz. Yani şöyle çok iyi ısındın diyelim, tamam mı?
Tamam.
Ee, kendini. Ee, en son diyelim bench'i kaç kiloyla yapıyorsun sen? sekiz on tekrarlı yüz kiloyla diyelim.
yüz kilo.
Adam onu yüz beşe çıkarırdı. Kafadan bir altı yedi tekrar yapardı.
Hmm.
Tamam mı?
Evet.
Yani e, dinlenik halde. Sonra e, beş kilo on kilo düşürürdü. Atıyorum on tekrar. Sonra beş on kilo düşürürdü. E, on on iki tekrar. O şekilde gider.
Evet.
Yani azaltarak. E, biz şimdi nasıl yapıyoruz? Aşağıdan yukarı doğru. Yani dört set yapıyorsan bir setini çok tekrar ısınma gibi veya bir iki set.
Aynen, aynen.
Ondan sonra e, kiloyu e, yükselterek çıkıyoruz.
En bilindik, en doğrusu da o galiba zaten.
E yani kişiye göre ama bak şimdi yine de belirtmek istiyorum. Şimdi bu ağırlık olayına, bu amına koduğum sporunda, tamam mı? Ağırlık olayına millet çok takılıyor. Bu YouTube'da, Instagram'da, şunda bunda yapılan. Ya adam diyor ki ben iki yüz kilo bench basıyorum. Kardeşler, arkadaşlar bak şimdi buna kafanızı takmayın. Şimdi bak mesela ee, Atakan'ı örnek vereyim yanımda olduğu için. Atakan bir göğüs programı yapıyor diyelim. Bazı videoda işte ben yüz otuz bastım falan hava atıyor ya. Lavuk, tamam mı? Şimdi ben onu mesela bir göğüs programı yaptırsam o yüz otuz kiloyu siktim sana basamaz.
Aynen.
Basamazsın ya.
Aynen.
Şimdi burada kafanıza şunu takacaksınız. Kasınızın anasını sikiyor musunuz?
Evet.
Yani nasıl hipertrofiye uğratıyoruz? Hani şimdi adam beni seyrettim ben yüz elli basıyorum. Vay Kadir Hoca yüz elli basıyor. Adam götünü çıkarıyor yüz elli. Ya basamazsın oğlum. Sen bu basabildiğin kadar bas. Kasını hisset. Yedire yedire yap. İlla bu yüz kilo seksen kilo olacak diye bir şey yok.
Evet.
Ama gençlerde hep şu var. Atakan'da olduğu gibi. Ya ben yüz otuz basıyorum. Hadi bas amına koyayım yüz otuzu on iki tekrar.
Ama şimdi onu iki tekrar belki ısınmadan anca iyi zamanında.
Ha, ama bir setten olmuyor işte. Bir de göğüs programı kırk beş dakika.
Aynen.
Yine adam bench'i basıyor. Mesela hep şunu derler. Ya kanka kaç kilo bench basıyor? Kaç kilo squat basıyor?
Hep onlar sorulur standart.
Ya amına koduğum body'si sadece sanki bench'ten squat'mış gibi.
Evet.
Hatta ben videoda şunu dedim. Bench demek illa göğüsün olmazsa olmazı demek değil. Bir, bir dallamanın biri de bana yorum yazdı. Ya sen nasıl hocasın bench press'in göğüs hareketini bilmiyor.
Şimdi benim dediğimi gerizekalı anlamıyor bile, anlıyor musun?
Evet. Çok var öyle ya.
Yani şimdi bench press'i bastın diyelim, ağır bastın. Geldin yana açışa diyelim. Üst göğüse hepten sıçtın. Ama kimse demiyor ki üst göğüste kaç kilo basıyorsun diye.
Aynen.
Dumbbell'ı adam üç kilo beş kiloyla lagara lugara yana atışı diyelim. Evet. Kable cross'un hepten amına koyuyor.
<laughs>
Ama ben yüz kilo bench basıyorum.
E hiçbir şey yaramadı ki bu.
Yani o işte onun için ağırlığa takılmayın. Kasınızı hipertrofiye uğratın. Anasını ağlatın. Bence size bu yeter. Yani ağırlık olayına takılmayın yani.
Evet.
Çünkü senin bu işi yaptıkça e, tabii ki kendini zorlayacaksın. Ama götünü yırtarak değil yani. O zamanla kilo artacak. Atıyorum bu arkadaş üç ay olmuştur, beş ay olmuştur başlayalı. Salonda görmüştür birini yüz elli kilo basan. E oğlum sen bunu basamayacaksın amına koyayım yani. Bedava hayal kurma ya.
Aynen.
Bu zamanla olacak iş. Evet.
Ama mesela bak şimdi bizim salonda e, dan örnek vereceğim. Yalçın. Yalçın bizim yine köpek gibi hızlı da giriyordu. Yüksek kilo da giriyordu mesela.
Ama bak ne yapıyordu şimdi Yalçın? Şimdi diyelim ki barbell curl'ü kırk elli çalışıyordu.
Aynen.
İkinci hareketi geçiyordu diyelim dumbbell'a.
Aha.
on kilo, on iki buçuk kilo.
O kadar düşüş yapıyor muydu ya?
Üçüncü. Tabii. Mesela bir ona o amca da biri demiş ki ya işte pump yap. Bir ara pumpa takıldı. Bak şimdi tecrübe nedir biliyor musun? Tecrübe herkes mesela barbell curl'ün kol hareketi olduğunu bilir. En dangalak adam da bilir.
Aynen.
Diğer hareketleri de bilir. Yani bu nereye yarıyor veya işte kol hareketi olduğunu. Sen şimdi diyelim birinci hareketi çok ağır yaptın. İkinciye geçtin yoruldun ya. <coughs> Şimdi bir de dayanıklılık olayı var. Mesela ben iki saat idman yapayım, tamam mı? <coughs> Aynı güçte giderim.
Evet.
Yani diyelim ki göğüs çalıştım. Bir saat kırk beş dakikada ben bitiririm de. Kaç kilo bench bastım diyelim. Son sette yüz kilo. Yine yüz kiloyu basarım.
O sistem o şekilde kalması lazım.
Ha, o şekilde kalmaz. Şimdi adam idman bitiyor. Bittim hocam. Gittikçe ağırlık düşürmeyeceksin.
Aynen.
Yani sen şimdi diyelim ki yüz yüz kilo bench bastıysan üst göğsü de seksen yapacaksın, doksan yapacaksın.
Tabii.
Yoruldukça kilo düşürmeyeceksin yani.
Aynen.
Şimdi bizim Yalçın pumpa bir alıştı. Atıyorum alıyor e, kable cross'ta takıyor iki tane şey on kilo, tamam mı?
Aynen. Hı hı.
Onu hissetmesin bile. Ya işte ben pump yapıyorum. Kaç tekrar? kırk tekrar. Oğlum bir sikime yaramıyor ki o.
Aynen.
Hani biraz ağırını yap. Diyelim ki sen onu normalde yüz kiloyla yapıyorsan ki yapardı o. Ama pumpa iki e, baklaya geçme ya.
Aynen.
Atıyorum yirmi tekrar yap en sonunda.
yirmi tekrar yap. Yine tam zorlandığın kilo olsun yirmide.
He, aynen. Hani Yalçın'ın çalışması iyiydi bak. Şimdi ben burada eleştirmek için demiyorum.
İyiydi, iyiydi çocuk ya. beş yüz kilo squat şey basardı ya.
Ama kendini çok gereksiz yoruyordu o da.
Leg press. Evet.
Bak ben ona derdim. Sen iki sene sonra kolun kırk altı gelirdi onun kolu. İki sene sonra da kırk altı gelecek. Dört sene sonra da kırk altı gelecek derdim ona. Ya olur mu ya benim kolum büyüyor. Bok büyüyor.
Kilo alıyor.
He, kilo aldı mı?
Her yeri büyüyor. Her yeri büyüyor.
Ya kolu kırk yedi yukarıda geçmedi onun için. Yani doksan beş doksan altıya çıktı, bir kırk yedi oldu.
Aynen.
Ha kolu kötü müydü? Değildi bence.
İyi duruyordu canım tabii.
Kilo veriyordu, düşüyordu. Yani bu benim bak on beş sene evvel de kolum kırk altı geliyordu.
Evet.
Ben sana kilolarımı söyleyeyim. Mesela yüz yirmi beş kiloda bugün antrenman yaptım mesela.
Evet.
Benim kolum kırk dokuz geliyor sıcak.
Değil mi?
Anasını sikeyim yirmi sene önce de aynıydı.
Evet.
Yani natürel olarak ha bu elli birde geçti bir zaman. Bir ilaçla karışık geçti.
Aynen.
Yoksa hani büyümesi ha çok iyi beslensek hani bir santim daha artsın.
Değil mi?
Hani bunu sen çok çalışarak veya hani bazıları der ya işte o kaç senedir yapıyorsun hocam. Bunun senesi yok abi. Ciddi idman yapan bir insan, diyelim ki bugün başladın, haftada dört beş gün idman yapıyorsun. Bunu diyelim bu iki sene içinde kaç kilo bench basıyorsun? yüz yirmi yüz otuz. Hep bunu basarsın amına koyayım. Daha yukarı çıkmaz.
Yani bir iki senede alacağını alırsın diyor.
Alırsın. Sen şimdi ne basıyorsun? yüz otuz. Sen onu on sene sonra da aynı kiloyu basacaksın.
Evet.
Hatta on sene sonra düşmeye bile başlayacak.
Yoruldukça eklemleri az.
Ya ya. Evet.
Aynen. Güzel soru bakalım.
Bilmem açıklayabildim mi olayı?
Çok net açıkladın.
Ha.
Çok net. Samimi söylüyorum. Benim adaşım yazmış. Atakan Ayhan. Kadir öğretmenime sorar mısın kral? yirmi bir yaşından küçükler steroid kullanırsa hormonları bozulur diyorlar. O ne düşünüyormuş? Teşekkür ederim.
Ya kanka hormonları yirmi bir yaşından değil otuz yaşında da kullanırsan da hormonların amına koyarsın.
Aynen.
Ha şimdi ne olur? Bu biraz küçük yaşlarda uzmanların dediğini ben bilmiyorum. Ben o kadar ufak yaşta kullanmadım. Ee, yani hormonlar her türlü bozar. Ama ufak yaşta bozulanın boyunda etki yapabilir. Farklı e, rahatsızlıklar olabilir. Yani onu da ben bir bilgim yok o konuda.
Evet.
Tecrübe de etmedim. Ama otuz yaşına insan vursa da hormonlarını bozar. Bazılarını çok kısa bir sürede anasını ağlatır. Bazılarının biraz daha uzun süre. Bazılarına da bir şey olmayabilir. Yani benim gibi.
Evet.
Anlıyor musun? Ben de çünkü çok az kullandım bunu. Ha, belki de oldu da ben farkında değilim.
Çağdaş abi selam söyledi bu arada. Sana aklıma geldi şimdi bölmeyeyim dedim.
Ben gördüm onu az önce.
Dişçi. Gördün mü onu?
Ha.
Ha, selam söyledi. Onunla da video yapacağım. Dişçiye gideceğim onun. Bir gırgır eski muhabbetleri yapacağım. Senin salondaki muhabbetleri falan. Kadir Hoca askerliğini komando olarak nerede ve kaç sene yaptı? Belki babamla denk gelmişlerdir demiş.
Ben altmış altı doğumluyum. Yani <clears throat> altmış altıya dört derler bizim orada. Yani seksen altıda dört tertip askere gittim.
Tamam.
Kayseri Hava İndirme Tugayı, ikinci tabur, muharebe destek, pardon, üçüncü tabur, muhabere destek, muharebe destek bölüğü, uçak savar takımı, birinci tim, e, komutanı e, Kadir Özkaraaslan.
Hı hı. Hı hı. Evet. Çok iyiydi.
Kayseri Hava İndirme.
Yani seksen altı ile seksen sekizin yarısına kadar oradaydım.
Aynen bak bu konuyla alakalı güzel bir soru geldi. Ee, çok ağır çalışmak ileride ne gibi sonuçlar doğurur diyor.
Eklemlerini sikersin. O doğru.
Aynen.
Bel fıtığı olursun. Belin yamulur. Ebenin amını görürsün. Yani var.
Senin belde vardı sıkıntı. Boyunda var mı boyunla ilgili bir sıkıntı?
Ya ufak tefek var ama bende çok olmadı o.
Benim boynumda biraz ağrı var. Daha bu, şimdiden ufak ufak bir ince.
Ya şimdi enseden pres bak şimdi adam spora başlar. Bu amına kodumun ee, YouTube'da kızacak bana ee, <laughs> küfür ediyorum diye. Herkes enseden prese geçer. Niye bunu yapıyorsun abisi? Abi bu çok iyi. Ya amına koyayım daha bir hafta oldu başlayalı ya.
Aynen.
Yani kasların bir alasını alıcı soktuğumuz sporuna. Sanki millete genetik geçiyormuş gibi. Nasıl kuş biraz büyür de uçar ya amına koyayım. <laughs> Aynı bunlar. Bazısı da şimdi lat çekişi enseye indirir.
Ha.
Niye indiriyorsun abi? Böyle daha iyi. Ulan daha bir hafta oldu amına kodumun şeyi ya.
Aynen.
Yani bir öne bir çek bunu. İşte omuzun anasını o siker.
Değil mi?
Ha bir iki ay yapan önemli değil. Biraz acır sonra geçer. Ama bu işi uzun süre yapan insanın veya diyelim bir sene bu işi altı ay bıraktın.
Evet.
Hafif kilo başlayıp tekrar kasları dayanıklı hale getirmek önemli.
Evet.
Yani öyle dümen hareketleri, yani dümen değil mesela enseye biraz ama ya sen şampiyon olacak halin yok. mister Olympia değilsin. Bir sürü arka omuz var.
Aynen.
Yani omuzuna çok böyle e, baskı yapmayacak. Kaldı ki mesela enseden pres omuriliği de çok zorlar.
Değil mi?
Yani ya o tehlikeye girmemek için bir sürü arka omuz var amına koyayım. Git onları yap.
Ya bu işin o zaman natürel yapacaklar. Hayat boyu yapacaklar. Ters hareketleri bence hiç yapmasın.
Yani ya bak şimdi ağır çalışmak gerekir. Ama dediğim gibi daha önceki videolarda diyelim yüz kilo götüm çıkarak squat yapıyorum. Düş onu seksene beş altı tekrar fazla yap. Yani size şerefim üzerine diyorum aynı etkiyi göreceksin.
Değil mi?
Hiçbir şey değişmeyecek. Hani millete bakıp da ya işte falan yüz elli kilo basıyor. Ya siktir et ibneyi, basarsa bassın sana ne?
Evet. Doğru.
Yani ha kendinizi zorlayın ama götünüz çıkmasın ya.
Doğru.
Evet.
Tamam.
Evet, herkese hayırlı günler. Ee, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Mikrofonu